Evet, merhaba sevgili izleyenler. Ee, uzun zamandır YouTube kanalımıza Zulala T V'ye video çekmemiştik. İstedik ki artık e, sezon açılıyor, yaz geliyor. Yeni bir videoyla e, şöyle biz de sezona yaza merhaba diyelim istedik ve e, Tekirdağ Saray ilçesinde cennetten bir köşede sizlerle beraberiz. Bugün değerli Zulala T V izleyenleri neredeyiz bugün? Saray Lavanta Bahçesi'ndeyiz. Saray Lavanta Bahçesi bu ücretsiz bir tanıtımdır bu arada, onu da söyleyeyim. Sağ olsunlar, rica ettik, kapılarını bize açtılar. Ee, Kıyıköy yolu üzerinde, Tekirdağ Saray ilçesi Kıyıköy yolu üzerinde burada resmen cennetten bir köşe yapmışlar. Ee, çok güzel bir lavanta bahçesi. Aynı zamanda yan tarafta oturabileceğiniz, çay içebileceğiniz çok güzel alanlar var. Şimdi burası hakkında şöyle kısaca bir bilgi vereyim size. Girişte yirmi T L bir bilet satın alıyorsunuz. Bu bahçeye girebilmek için yirmi T L'ye bir bilet satın alıyorsunuz. Fakat içeri girdiğinizde o bileti içeride tekrar paraymış gibi harcayabiliyorsunuz. Yani bu ne demektir? yirmi lira verdiğiniz giriş ücretinde karşılığında almış olduğunuz biletle e, bu güzel çay bahçesinde çay içebilirsiniz. Hediyelik eşyalar var. Hediyelik eşyalardan satın alabilirsiniz. Ufak yine lavanta fideleri var. Onlardan satın alabilirsiniz. Artık sezon geldi. İnşallah pandemi de azalıyor. Artık müjdeli haber bekliyoruz e, hükümetten. Yavaş yavaş e, sınırlamaların kalkmasını bekliyoruz. E, sezonla birlikte, lavantaların açmasıyla birlikte Saray Lavanta Bahçesi de kapılarını misafirlerine açtı. Burada çeşitli hizmetler veriyorlar insanlara. E, evlilik tekliflerini burada gerçekleştirebilirsiniz. E, o güzel ölümsüz anlarınızı burada bir tık daha, bir level daha yukarı taşıyabilirsiniz. Ee, Burada güzel videolar, fotoğraflar, albümler kendiniz için oluşturabilirsiniz. Gerçekten cennet köşesi bir yer. Çok güzel hazırlık yapmışlar. Çok güzel bir düzen yapmışlar. Biz de sizler için istedik, dedik ki bugün bu güzel lavanta bahçesini biraz bir dolaşalım. Burası hakkında sizlere bilgi verelim. Hem de biraz detaylandıralım. Bu lavanta bahçesini ziyaret ettiğinizde hangi fotoğraf kareleriyle karşılaşacaksınız? Ne tür videolar çekebilirsiniz? Biraz burası hakkında sizlere bilgi verme adına bugün Tekirdağ'ın Saray ilçesi, Trakya'nın en güzel yerlerinden biri olan Saray ilçemizde Saray Lavanta Bahçesi'ni sizler için dolaşma kararı aldık. Hadi bakalım hep beraber biraz şöyle bir tur atalım içeride.
Evet, gördüğünüz gibi mükemmel dekorlar oluşturmuşlar. Ee, şu an güzel bir kayığın üzerindeyiz. Ee, arkamda da yine detaylarda görüyorsunuz mükemmel ufak pencereler yapmışlar. Sizler de en güzel anlarınızı ölümsüzleştirme adına bu e, evlenme teklifi olur, nikah öncesi olur, nikah sonrası olur, o beyaz gelinliğinizle hayatınızın en güzel, ömrünüzün en güzel gününü bu güzel mekanda ölümsüzleştirme adına Saray Lavanta Bahçesi'ne gelebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi harika bir renk skalası sizleri burada karşılıyor. Her ayrı köşeye güzel güzel e, parça parça dekorlar yapmışlar. Mutlaka gezilmesi, görülmesi gereken bir yer. Sizleri Saray Lavanta Bahçesi'ne davet ediyoruz.
Sevgili Zulala T V izleyenleri, e, sizler için böyle cennet köşesi yerleri görüntülemeye e, devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.